Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin evde kolaylıkla yapabileceği kaşar kroket yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle kaşarımızı yumurtamıza bandırıyoruz. Daha sonra da galeta unumuza bandırıyoruz. Yumurtanın e, kalıntısı kalmayacak şekilde bandırdık. Şimdi kaşar kroketimizi şuraya koyuyoruz. Kaşar kroketlerimiz hazır. Şimdi yağımızı atacağız. Arkadaşlar kaşar kroketlerimizi kızgın yağımıza atıyoruz. Arkadaşlar kaşar kroketimizi kızarttık ve çok güzel oldu. Böyle kıtır kıtır. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Eğer kaşar kroketimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.